21. Sözün ikinci makamı. Kalbin beş yarasına beş merhemi tazammun eder. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi e'ûzu bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve e'ûzu bike Rabbi en yahdurûn. Ey maraz-ı vesveseyle müptela! Biliyor musun vesvesen neye benzer? Musibete benzer. Ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezsen söner. Ona büyük nazarıyla baksan büyür, küçük görsen küçülür. Korksan ağırlaşır, hasta eder, havfetmezsen hafif olur, mahfi kalır. Mahiyetini bilmezsen devam eder, yerleşir. Mahiyetini bilsen, onu tanısan gider. Öyleyse şu musibetli vesvesenin aksamı kesiresinden kesirül vuku olan yalnız beş vecini beyan edeceğim. Belki sana ve bana şifa olur. Zira şu vesvese öyle bir şeydir ki, cehil onu davet eder, ilim onu tard eder. Tanımazsan gelir, tanısan gider. Birinci vecih, birinci yara. Şeytan evvela şüpheyi kalbe atar. Eğer kalp kabul etmezse, şüpheden şetme döner. Hayale karşı şetme benzer bazı pis hatıraları ve münafi edep çirkin halleri tasvir eder. Kalbe eyvah dedirtir, yese düşürtür. Vesveseli adam zanneder ki kalbi Rabbine karşı sui edepte bulunuyor. Müthiş bir helecan ve heyecan hisseder, bundan kurtulmak için huzurdan kaçar, gaflete dalmak ister, bu yaranın merhemi budur. Bak ey biçare vesveseli adam, telaş etme. Çünkü senin hatırına gelen şetim değil, belki tahayyüldür. Tahayyülü küfür, küfür olmadığı gibi, tahayyülü şetim dahi şetim değildir. Zira mantıkça tahayyül hüküm değildir. Şetm ise hükümdür. Hem bununla beraber o çirkin sözler senin kalbinin sözleri değil. Çünkü senin kalbin ondan müteessir ve müteessiftir. Belki kalbe yakın olan lümme-i şeytaniden geliyor. Vesvesenin zararı tevehhüm-ü zarardır. Yani onu zararlı tevehhüm etmekle kalben mutazarrır olmaktır. Çünkü hükümsüz bir tahayyülü hakikat tevehhüm eder. Hem şeytanın işini kendi kalbine mal eder, onun sözünü ondan zanneder. Zarar anlar, zarara düşer. Zaten şeytanın da istediği odur.